Onların yemek kültürü yok deriz. Çoğu şeyi hazır görüyorsunuz. Çorbası kutuda, sosu şişede, salatası poşette. Yemek pişirmek gibi bir şey değil onlar için. Açmak, ısıtmak, dökmek. Ama ilginç olan şu. Bu kadar hazır gıdayla beslenip yine de çoğu bizden daha sağlıklı. Yani zaten evde pişirdikleri yemek bile hazır ürünlerle. Domates sosları hazır. Bakliyatlar konservede, soslar toz halinde. Nasıl oluyor bu? Sonra dönüp kendimize bakıyoruz. Sebze bizde, meyve bizde, güneş bizde, toprak bizde, yemek kültürü zaten bizde. Ama market rafları katkı maddesi, renklendirici, koruyucu, şeker, yağ ne ararsan var. Bizim çorbamız da hazır, bizim sosumuz da ama içindekiler okunmuyor bile. Üstünde doğal yazıyor ama içine baktığında tanıdık hiçbir şey yok. Nasıl geldik buraya? Yemek yapmayı bilen bir toplum neden sağlıksız gıda tüketen bir topluma dönüştü? Belki sorun bizde değil ama birileri bizim değerimizi paketleyip bize geri satarken biz sadece etiketi okuyup geçtik. Biz sadece yoğurdu, böreği, Türk kahvesini, baklavayı Yunanistan'a kaptırmadık. Gerçekten iyi bakılan gıdayı, iyi tarım ürününü de gördüğünüz gibi bütün dünyaya kaptırdık.